Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın hazırlık videosunu yayınlıyoruz. Hem dizi için hem reklam çekimleri hem programlar için hazırlanan makyajlarını video şeklinde sevenleriyle paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son günler kaldı ve tabii ki sezon finali öncesi neler olacağını da herkes merak ediyor. Çünkü dizimizin öyle bir sezon finali gelecek ki akıllarda iz bırakacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.